O zamanın toplumuna bakıyoruz. Tepede Kanuni ve babası Yavuz. 16. yüzyıldan bahsediyorum. Severiz sevmeyiz ayrı mesele ama bunların büyük devlet adamı olduklarına dair şüphe yoktur. Biraz aşağı iniyoruz. İdarede, sadrazamlık mevkinde Sokullu'yu görüyoruz. Dehadır. Sokullu Mehmet Paşa, bakın kelamın zirvesine. Siz donanmamızı yakmakla bizim sakalımızı kestiniz. Biz Kıbrıs'ı almakla kolunuzu kestik. Kesilen sakal daha gür biter ama kol bir daha gelmez diyen adamdır. Böyle bir sadrazam. Daha aşağılara iniyoruz. Denizlere hakimiyette Barbaros ve Piri Reis, 16. yüzyıl. Mimaride Sinan, musikide Itri, söz ve kelam saltanatında ise Fuzuli, Baki, Cafer Çelebi, Hayali yüzlercesini sayarsınız. 100 sene geçse gelmeyecek adamların hepsi aynı asra toplanmış. Adeta devlerin geçit resmi yaptığı bir yüzyıl, 16. yüzyıl. Muhteşem yüzyıl diyorlar ya, hakikaten denildiği kadar vardır. Muhteşem bir yüzyıldır.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince başlıyor.
Konuşmak daha önceki programlarda dediğim gibi insanoğluna Allah tarafından sunulmuş muhteşem bir mucize. İnsanı hayatının her safhasında değerli kılabilecek ya da tam tersi yapabilecek dehşetli bir mekanizma. Konuşma böyle bir şeydir. Zaman zaman medeni seviyenin yükseldiği dönemlerde toplumlarda konuşma ve şiir, konuşmanın en incelmiş, en etkili, lezzetli hale gelmiş kıvamı olan şiir çok parlar. Çok meşhur konuşmalar görürüz, hitabetler görürüz. Hazır cevaplık, nükte örneklerine rastlamak mümkün. Medeni seviyenin yükseldiği zamanlar. Fakat medeni seviyenin düştüğü, elden kaçırıldığı dönemlerde ise maalesef bundan en büyük yarayı toplumdaki konuşma alır, konuşma bozulur, kabalaşır, çirkinleşir, hatta konuşma yok olmaya yüz tutar. Bir zamanlar Nasrettin Hoca'yı yetiştirmiş olan toplumumuz bir hazır cevaplık dehasıdır kendisi ve Keçecizade Fuat Paşa gibileri büyük hazır cevap söz ustalarını adeta kelimeler üzerine sörf yapan büyük sanatkarları, şairleri yetiştiren toplum maalesef bereketsizleşir ve bu zatlar artık görülmez olur ve toplum günümüzdeki hale düşer. Üzülerek söylüyorum, günümüzde konuşma, insanların birbirleriyle olan konuşmaları o kadar gerilemiş, o kadar kabalaşmış, o kadar zayıflamıştır ki artık insanlar birbiriyle karşılaştığında hal hatır soramaz hale gelmiştir. Bunu görüyoruz. Bundan birkaç sene önce yine böyle bir program çekimi esnasında Ankara'da bulunuyordum.
Kaldığım konuk evi bir üniversitenin çıkış kapısına bakıyordu. Balkondan çıkan gençleri seyrediyorum. Baktım ki 20-30 genç herhalde dersten çıkıyorlar. Aynı sınıfta olmaları gerekir. Çıkıyorlar ama hepsinin kulağında birer kulaklık var ve hiçbiri diğerinin var olduğunu fark edemiyor. Oysa insanlar dersten çıkınca o gülüşmeler, o şakalaşmalar nereye gitti? Adeta zombiler sürüsü diyebileceğim, birinin diğerinin fark edemediği, ancak kulağındaki kulaklıktan başka diğer dış alemi reddetmiş insanlardan oluşan bir topluluk. Konuşma geriliyor, geriliyor, bu noktalara kadar geliyor. Günümüz toplumunda okuma oranı son derece gerilediği için konuşmalar bozulmuştur. İnsanlar birbiriyle konuşmayı beceremez hale gelmiştir. Maalesef bu var. O kadar var ki çok saçma kabul ettiğimiz eski Türk filmlerine imrenir hale düştük. Eski Türk filmi, siyah beyaz Türk filmleri var ya, onlarda iki şeyi çok severim. Birincisi, Türk sanat musikisinin en eşsiz yorumları o filmlerdedir ki o zamanlar sadece bir mikrofon var, stüdyoda yoktur. Günümüzde ona yetişilemiyor. İkincisi, konuşulan Türkçe çok mükemmeldir. Harikadır. Kullanılan cümleler, seven ve sevilenin birbirlerine sarf ettiği cümleler hakikaten insanı alır götürür. Ne oldu da çok fazla değil, 60'lı yıllardan günümüze bir yarım asır geçmiş oldu. Ne oldu da konuşmamız bu kadar yıprandı, bu kadar aşındı, bu kadar kabalaştı? İnsanlar nükte yapamaz hale gelmiştir. Mesela espri diyoruz değil mi? Bir espride üç şey lazım ki o söz espri oluversin. Bir, zeka. Zeki insan espri yapar, açık söyleyeyim. Kişi yaptığı espriden zekasını ortaya koyar. İki, kültür. Çıplak, tek başına zeka bir işe yaramıyor. Onun malzemesi olacak bir kültür lazım. Ve üç, zamanlama. Bu üçü bir araya geldiği zaman espri olur. Lafı gediğine koymuş olursunuz, 12'den vurmuş olursunuz. Ve espride bir espri yaptığınız zaman, bir latife yaptığınız zaman insanlar hemen gülüşüyorsa bilin ki siz üzülmeyin diye bunu yapıyorlar. Hemen gülüşme olmaz. Bir küçük, birkaç saniyelik bir sükut devresi, ondan sonra hafiften yükseğe doğru gülüşmeler başlıyorsa bilin ki kalitelidir yaptığınız. Hele hele espri yaptınız, gitti evde anladıysa bu tarihi bir şeydir. Harika bir şey yapmış olursunuz. Esprinin zor anlaşılanı makbuldur. Bu ustalık işidir ve hakikaten konuşmanın, kelamın incele incele varabildiği noktalardan biridir.
Esprinin zor anlaşılanı makbuldur. Diplomaside bilhassa Osmanlı zamanında diplomatların son derece hazır cevap ve espritüel, yani nüktedan olmaları arzu edilir. Çünkü bunlar başka ülkelerin temsilcileriyle görüşeceklerdir. Bazen bir kontrolsüz laf ülkemizin bir bölgesini verebilir. Çok önemlidir bu. Başta Koca Ragıp Paşa olmak üzere İran'la yapılan görüşmelerde ne söz oyunları yapılmıştır. Tarihi okumak lazım. Söz oyunlarıyla oturmuşlar, anlaşmalarda bulunmuşlar. Bunların başında en meşhuru Keçecizade Fuat Paşa. Maalesef Osmanlı'nın son zamanlarına yetişiyor. Artık Osmanlı medeniyeti göz göre göre can çekişme evresine girmiştir. Ve devleti ebed müddet can çekişirken bile cihanı titretmektedir. Bir arslan düşünün. Bir arslan can çekişiyor. Ormanda ne kadar çakal, tilki, sinek varsa arslanın ölümünü beklemektedir ki pay kapsınlar. Ancak arslan henüz ölmemiştir. Her an bir daha doğrulabilir. Bunun tedirginliğini yaşıyorlar. İşte Osmanlı'nın son zayıf düştüğü zamanlarda Hariciye Nazırı, yani Dışişleri Bakanı olan Fuat Paşa önceleri sefir, büyükelçi, konsolos yani, Fransa'ya gönderiliyor. O zamanlar Fransa önemli bir yer ve biz özeniyoruz. Fransızca, Fransa, Fransız giyimi, kuşamı, zarafeti bizde sosyetik bir özenti durumundadır. Fransa'da Fuat Paşa'nın gelişine dair büyükelçilikte bir yemek veriliyor. Bu bir usuldür. Bir yere bir büyükelçi gittiği zaman hemen onun onuruna yemek verilir. Ve bizzat devlet reisi de katılır. Fakat Fuat Paşa'ya ayrılan masa maalesef kapının yanındadır. Ottoman diye yazar o masaların üzerine. Şimdi Türkiye yazılıyor ya, Türkiye oldu sonradan. O zaman Ottoman yazılıyor. Bizzat kendisinin büyükelçi olduğu, kendisinin şerefine yemek verildiği yerde kendisine ayrılan sandalye kapıya yakın. Devlet Başkanı 3. Napolyon'un da bizzat katıldığı bir resepsiyon bu. Fuat Paşa içeri girer girmez bir bakar ki aman Allah'ım, kendisine ayrılan yer kapının yanında. Aldırmaz, yürür, ilerler, salonu baştan başa geçer ve 3. Napolyon'un yanına kadar ulaşır. Majesteleri müsaade eder misiniz der, yana çevir, yanında oturur. Devlet adamlığı bu işte. Oturur. Oturunca tabii buz gibi bir hava eser salonda herkes. Bu ne münasebetsizlik. Bizzat şeyin yanında, Cumhurbaşkanı'nın yanında oturuyor Osmanlı sefiri. 3. Napolyon tercümana der ki, paşaya deyiniz ki kendisini Yavuz Sultan Selim zamanında mı hissediyor? Bu ne kendini bilmezlik, münasebetsizlik. Çok iyi Fransızca bilen Fuat Paşa aynı tercümana der ki, imparatora deyiniz ki Yavuz Sultan Selim zamanında olsaydık 3. Napolyon'a kapının yanı bile düşmezdi.
Bunu der demez istenmeyen adam ve hudut dışı ediliyor ama devletin şerefini kurtarmıştır. Geliyor, ödüllendiriliyor. Bu defa Rusya'ya gönderiliyor. Şöhreti her tarafı almış. Bu adam son derece hazır cevap. Bununla konuşulmaz diye düşünüyorlar. Nitekim atlayayım oradan, Necip Fazıl hakkında da böyle bir şey onunla konuşulmaz diye bir şey yayılmıştır. Çünkü öyle lafı gediğine oturtuyor, öyle 12'den vuruyor ki üstad, onunla konuşulmaz diye bir kanaat oluşmuştur. Fuat Paşa'yı Rusya'ya gönderirler. Yine büyükelçi, yine Rus, bu defa Rus çarının huzurunda yemeğe davet edilmiş. Bu bir gelenek. Yemek yerken Çar 3. Nikola mı her neyse, Paşa'nın şöhretini biliyor. Onu biraz dürtmeye çalışıyor. Aslında talihsiz bir şeydir. Böylesi insanlarla konuşmak zor. Fuat Paşa biraz fazla atıştırıyor, fazla yiyorsa Çar diyor ki, Paşa Hazretleri ne kadar çok yiyorsunuz, neredeyse beni yiyeceksiniz. Der demez Fuat Paşa diyor ki, Sayın Çar Hazretleri diyor, siz hiç endişe etmeyin, bizde sizin etiniz yenmez. <laughs> Yani bir adama ancak bu kadar kibar domuz denir. <laughs> Konuşma bu. Bunu niye anlattım? Bir zamanlar tarihe geçecek tumturaklı söyleşlere sahip insanları yetiştiren bu toplum niçin bunları yetiştiremez oldu? Niçin bunlar yok? Liderlere bakıyoruz. Bir kişinin lider olabilmesinin biricik şartı hitabettir. Dili güzel kullanmaktır ve baharat serper gibi arada argoyu da kullanması gerekir. Çok tesirli oluyor. Tabii dozunu iyi ayarlamak şartıyla. Çok tesirli oluyor. Kimi liderlere bakıyorum, konuşurken her cümleden sonra, her kelimeden sonra diye uzatıyor. Bu uzatma neyin nesidir? Kelime hazinesinin bereketsizliğidir aslında. O diye uzatırken maalesef cebinde kelime arıyor o sırada. Bir şey bulamıyor. Bulamayınca da o sesi bir kişinin kelime hazinesinin zayıf olduğunun işaretidir. Maalesef liderlerde, profesörlerde, hocalarım, kimlerde görmedim ki ben bunu. İki kelimeyi bir araya getirmekten aciz insanlar ülkesi olduk. Bunun sebebi medeni seviyenin gerilemesi ve ona paralel olarak okuma oranının düşmesi, hatta okumanın enayi adam işi sanılmasından kaynaklanıyor. Çok üzülmüşümdür. Çok gıpta etmişimdir. Hava alanlarında bazen görüyorum, turistlerde görüyorum. Keşke bizde de olsa, gıpta ediyorum, elimdeki bir şey değil. Turistlerde görüyorum, bavulun üzerine oturmuş açmış bir şey okuyor. Buna da şahit olmuştur. Belediye otobüsünde insanlar hınca hınç dolmuş, yukarıdaki lastiği tutmuş işte sağa sola çarpmamak için. O vaziyette arkadaşının ensesine kitap koyarak okuyan turistler görmüşümdür. Bizde böyle bir şey yapılsa o adam deli sanılır.
Okumak bu kadar geri bizde. Oysa Kanuni Sultan Süleyman zamanında kıraathaneler kurulmuştur. Kıraat okumak demektir. Kıraathane okuma yeri demek. Maalesef bozula bozula, yozlaşa yozlaşa günümüze sadece ismi gelmiştir bunun. Kıraathane denince işte içeriden domino şakırtılarının geldiği, insanların boş laf, boş zaman geçirdiği yer, kitap mitap yok artık, okumak yok. Günümüzde kıraathanenin adı bu. Ama Kanuni Sultan Süleyman zamanında ilk kurulduğunda köylere kadar yaygınlaşmış kıraathane okuma yeri demek. Erkeklere, kadınlara ve çocuklara has bölmeler var. Ve insanlar günlük rutin işlerinin dışında bütün vaktini okumakla geçiriyor. Şimdi bakıyoruz, Kanuni dönemindeki Osmanlı günümüzdeki Türkiye'nin 26 kat fazlasıdır. Günümüzdeki Türkiye Kanuni döneminin bir eyaleti kadardır. O zamanın toplumuna bakıyoruz. Tepede Kanuni ve babası Yavuz. 16. yüzyıldan bahsediyorum. Severiz sevmeyiz ayrı mesele ama bunların büyük devlet adamı olduklarına dair şüphe yoktur. Biraz aşağı iniyoruz. İdarede, sadrazamlık mevkinde Sokullu'yu görüyoruz. Dehadır. Sokullu Mehmet Paşa, bakın kelamın zirvesine. Siz donanmamızı yakmakla bizim sakalımızı kestiniz. Biz Kıbrıs'ı almakla kolunuzu kestik. Kesilen sakal daha gür biter ama kol bir daha gelmez diyen adamdır. Böyle bir sadrazam. Daha aşağılara iniyoruz. Denizlere hakimiyette Barbaros ve Piri Reis, 16. yüzyıl. Mimaride Sinan, musikide Itri, söz ve kelam saltanatında ise Fuzuli, Baki, Cafer Çelebi, Hayali yüzlercesini sayarsınız. 100 sene geçse gelmeyecek adamların hepsi aynı asra toplanmış. Adeta devlerin geçit resmi yaptığı bir yüzyıl, 16. yüzyıl, muhteşem yüzyıl diyorlar ya, hakikaten denildiği kadar vardır. Muhteşem bir yüzyıldır. Niçin? Medeni seviye yüksektir, mevsim bahardır ve güller açmaktadır. Mevsim meselesi. Medeni seviye gerilediği zaman maalesef zevkte, estetikte, duyuşta ve hepsinin önemlisi konuşmada bir kabalaşma, bir çirkinleşme, bir iticilik baş gösterir. Günümüzde de işte konuşurken iltifat edeceğini zannederken farkında olmadan hakaret etmeler ve bin bir türlü anlatım bozukluğu yapmalar günümüzde de maalesef vardır. Bu işin mesleğini icra ettiğim için, 30 yıldır içinde olduğum için oradan biliyorum. Özellikle gençlerde yerleşik, virüs gibi dillerine yerleşmiş bir türlü kurtulamadıkları anlatım bozuklukları tespit ettim. Yerleşik anlatım bozuklukları. Farkında değiliz. Herkes yanlış konuşursa o yanlış konuşma doğru oluyor. Ve deliler köyünde bir akıllıya herkes deli der ya, siz düzgün dediğiniz zaman saçma kabul ediliyorsunuz. <laughs> Mesela Konuşurken, daha önce konuşmalarda zannediyorum bu örneklerden bahsetmiştim. Bunlar çünkü çok başımı ağrıtıyor. Çok kulak tırmalayıcı ifadeler. Mesela konuşurken mevzu icabı konuşmanızın gereği olarak örnek vereceksiniz. Örnek vermeden önce nasıl söze girersiniz? Mesela dersiniz. Farz edelim dersiniz. Örneğin dersiniz. Faraza, tut ki, düşün ki. Şu anda aklıma bakın bir sürü söz var örneğe başlamak için. Hiçbirini söylemiyor, diyor ki atıyorum. Ne atması ya? Bu kadar çok örnek girişi olan kelimelerimiz varken atmak zorunda mısın? Atıyorum sözü dilin küflenmesi, dilin kokuşması. Hele hele lise ve ortaokul çağındaki gençler, onların gözünde öğretmen dünyanın en kusursuz insanıdır ya, ortaokul öğrencisini düşünün. Öğretmen örnek verecekken atıyorum dediği an çocuğun gözünde ne hale geliyor? Yani bu atıyormuş ya. Ben de ders anlatıyor zannediyordum. Meğerse atıyormuş <laughs> diye düşünecek. Hatta şöyle diyorlar, mesela atıyorum. Ya mesela dedin işte. Artık örneğini ver. Atmak zorunda mısın? Atıyorum sözcüğü dilimize yerleşmiş kötü bir virüs. Ondan kurtulamıyoruz. Bakımsız bahçelerde istenmeyen otların bitmesi gibi okumanın gerilediği toplumlarda konuşmalara istenmeyen kelimeler yerleşiverir. Ve biz bile bile de bazen anlatım bozukluğu yaparız. Kolay değil onlardan kurtulmak. Bir başka örnek, çok yaygın yerleşik bir anlatım bozukluğudur. Hep o örneği veriyorum ki inşallah toplum bundan kurtulur. Evli insanlar, çiftler biri diğerinden bahsederken eşim diyor. Felaket bir anlatım bozukluğudur. Çünkü bir erkeğin eşi başka bir erkektir. Ve bir kadının eşi de başka bir kadındır. Asla eş olanlar birbiriyle evlenemezler. Eşim diyemez. Oysa kültürümüz bu bakımdan o kadar zengindir ki. Mesela erkek hanımından bahsederken neler demez ki? Bizim hanım, yengeniz, bizimki, arvat köylerde, kırsal kesimde arvat. İçişleri Bakanı, zarif kesimde refikam, zevcem, refikaya hayatım. Bakın bu kadar şu anda bir anda aklıma gelen kelimeler. Araştırdıkça daha yüzlercesi bulunabilir. Hepsini söyleyebilir, hiçbirini söylemiyor, durup dururken eşim diyor. Ne eşi ya? Eş, cinsel kelimesi oradan geliyor. Hiçbir insan eşiyle evlenemez. Hanım kocasından bahsederken beyim diyebilir. Bizimki, babamız, çocukların babası, herif. Arvat var ya, onun karşılığı herif. Kırsal kesimde samimiyet derecesine göre bizim adam, kişi, bizim kişi. Erciş'te duymuştum, böyle diyorlar. Daha bunun gibi niceleri var. Bulunabilir. Hiçbirini kullanmıyor, diyor ki eşim.
Bundan 6-7 sene önce bizim ünlü bir futbolcumuz bir İngiliz gazeteciyle röportaj yaparken söz aile hayatına gelince hanımından bahsederken eşim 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 deyince İngilizce gazeteci bilmiyor bizi. Dedi ki sizde de mi böyle evlilikler başladı? Düşünün artık. Bir kelimenin bozulmuş hali, kokuşmuş, dilin küflenmesi bizim ne kadar yanlış anlaşılmamıza vesile oluyor. Bakın günlük hayatta herkes çok rahat kullandığı için biz bunu doğal sayıyoruz. Oysa bu bir anlatım bozukluğudur. İnsanların uyarılması gerekir. Okullarda, her yerde. Yapmıyoruz. Yanlış kelimeyi bile bile yanlış kullanıyoruz. Yanlış kullanıyoruz. Bir de şu var. Maalesef Tanzimat'la birlikte genlerimize kadar sindirilen özenti kelimelerle konuşma hastalığımız var. Maalesef bu bir kompleks, bir aşağılık hissi. Latin kökenli kelimelerle fazla konuştukça daha bilimsel, daha kültürlü olduğumuzu düşünüyoruz. Böyle olunca da kendimizi zorluyoruz. Bazen izliyorum. Mesela diyor ki, spontane olarak gelişti. Ne demek bu? Ne demek bu? Gayri ihtiyarı dese baba annesine benzeyecek. Ondan korkuyor, onu diyemiyor. Gayri ihtiyarı bal gibi Türkçeleşmiş bir terkiptir. Spontane diyor. Mesela özellikle alışveriş merkezlerindeki mağaza isimlerinde sırıtan aşağılık ismimize dikkat edin. Bir tane doğru dürüst Türkçe kelime bulamazsınız. 70'li yıllarda benim gençliğimde eczanelerde, Eczaneler Birliği bir ara bir karar aldı. Bu ilaç tariflerindeki anlaşılmaz ağır tıbbi ifadelerin daha açık, daha net, daha Türkçe olmasına karar verdiler. Yaptılar da bunu. Mesela endikasyonları yerine özellikleri yazdılar. Ne oldu biliyor musunuz? Türkiye'de ilaç satışları düştü. Bizim toplumumuz anlamadığı şeylere çok ucuz hayran kalır. Anlamıyor ya, anlamadığı şeye bayılıyor bizim toplumumuz. Yabancı olan şey bizim gözümüzde büyüktür. Bu kadar mı komşunun tavuğu komşuya kaz görünür? Bizde böyle bir hal vardır. İşte mesela konuşurken diyor ki mental olarak düşünecek olursak, o mentalı millet bilmiyor ya, bilmeyince diyor maşallah neler de biliyor bu diye düşünüyor. Böyle düşündürtmek için, sırf hava atmak için maalesef bizim doğu toplumlarında da maalesef üzülerek söylüyorum ve itiraf ediyorum, olduğundan başka türlü görünme hastalığımız vardır. Koskoca Mevlana bizi iyi çözmüş, boşuna mı diyor? Olduğun gibi görün, göründüğün gibi ol. Mevlana'nın sözüdür bu. Bunu boşuna demiyor bu. Bizde vardır bu. O kadar vardır ki toplumsal bir hastalık. 40'lı yıllarda kurnaz, açık göz, uyanık bir iş adamımız dolma kalem kapağı üreterek köşeyi dönmüştür. Bakın dolma kalem değil, kapağı. Sadece kapak.
İnsanlar onu alıp gömleğin ön cebine taktığı zaman okumuş yazmış sayılacak. Milyonlarca satılmıştır. Türkiye'de kapak takarak ortalıkta gezen insanlardan geçilmez olmuştur. Bizim böyle bir hastalığımız var. Maalesef var. Böyle olunca da konuşmalarımızda insanların bilmeyeceği, özellikle Latin kökenli kelimeleri fazla fazla kullanarak bilimsel gibi görünmek takıntımız oluşmuştur. Bu da dili mahvediyor. Zaten okumaya okumaya 300 kelimeye inmiş olan Türkçe artık Latin kökenli kelimelerden anlaşılamaz oluyor. Günümüzün hastalıklarından, feci hastalıklarından birisi budur. Birisi maalesef budur. Mümkün olduğu kadar, elden geldiği kadar günlük konuşma dilinden uzaklaşarak yapay, zorlama, hatta rol yaparcasına konuşmayı biz marifet sanıyoruz. Bunu ben üniversitelerde çok rastladım. Bilimsel mi görünmek istiyorsunuz? Mümkün olduğu kadar insanların anlamadığı kelimeler bulun. Siz bilimsel görünürsünüz. Mesela konferanslarımda görüyorum. Toplumda da bu var maalesef. Mevlana Celalüddin Rumi Hazretlerinden bahsederken desem ki Mevlana çok büyük bir şairdir. Bu dikkat çekmiyor. Bu bilinen bir şey. Bunu herkes biliyor. Bunu bilmeyen mi var? Desem ki Mevlana çok büyük bir mutasavvıftır. Bu da bilinen. Çok büyük bir evliyadır, İslam alimidir desem bunu toplum dinleyenler esniyorlar. Ama desem ki uydursam, aslında öyle bir şey yok ya, uyduruyorum. Mevlana egzistansiyalisttir desem hemen kafalar dikiliyor. Ben bilimsel, ciddiye alınıyorum. Ciddiye alınıyorum. Necip Fazıl hakkında verdiğim konferanslarda şunu çok görmüşümdür. Diyorum ki işte Necip Fazıl çilenin şairidir. Necip Fazıl hapishane edebiyatını bizde başlatmıştır. Buhranların şairidir. Bunları dediğim zaman millet esniyor, hiç dikkat etmiyor. Ama desem ki Necip Fazıl, uydurarak söylesem, işte ne o Müslümandır desem herkes ciddi. Ha demek bilimsel bir şey söylediğimi sanıyorlar. Böyle bir refleks var. Bu medeni seviyenin gerilediği, medeniyetin çöktüğü toplumlarda çok rastlanan saçmalıklardan biridir ve toplumun tamamı adeta İspanyol gribi gibi buna yakalanıyor. Çoluk çocuğumuzda görüyoruz. Evvelki sene oğlum küçükken bir şey sordum, dedi ki okey. Evladım dedim, İngilizce okey var, yes var, bir de hi var benim bildiğim. İngilizceyi biraz bildiğimi sanıyorum. Okey, yes, hi. Üçünden birini seç. Evet demek. Bakın bizde kaç evet var, he var, beli var. Tamam, oldu, elbette, tabii ki, hay hay, hı hı. Bakın kaç türlü evetimiz var. Evladım dedim, onların üç tek eveti var, sende bu kadar var. Onlar senden alsın ya, sen niye onlardan çalıyorsun demiştim kendisine. Maalesef konuşma özelliğinin bir toplumda bozulması, kabalaşması, çirkinleşmesi, itici hale gelmesi o toplumda medeni seviyenin artık yerlerde süründüğünün göstergesidir. Bir toplumda medeni seviye gerilerse pek çok saçmalık normal gibi görünür. Toplum onu benimser. Bakın nasıl?
Eski Roma'da, Roma'nın çöküşünde, Roma medeniyetinin çöküşe geçtiği dönemlerde günümüzde çok saçma kabul edeceğimiz şey sosyete adeti haline gelmiştir. Mesela eski Roma'da ziyafetlerde yemek yeniyor ya, Roma zenginleri, aristokrat kesim, sosyete kesim yemek veriyor. Yemek yiyor, doyuyor. Yemekten doyup kalktığı zaman, çok affedersiniz bir iğrenç bir şeyden bahsedeceğim. Bir legen getiriyorlar. Parmağını boğazına sokup yediklerini çıkarıyor, ondan sonra yemeğe devam ediyor. Bu sosyete adeti. Bu okumuş yazmış insanların adeti. Herkes bunlara özeniyor. Bunlar gibi olalım. Medeniyet çöküşe geçtiği zaman çok saçma, akıl almaz, mantıksız şeyler sosyete adeti haline gelir. Toplum ona özenir. Eski kadim Mısır'da bir saray adetidir. Maalesef bacı kardeş evliliği bir akım halinde moda olmuştur. Firavunların çocukları birbiriyle evleniyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Saray adeti. Toplum bunlara özeniyor. Bu yüksek insanların işi diyorlar. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki Kureyş aristokrasisinde şerefli adamın kızı olmaz. Düşünebiliyor musunuz? Şerefli adamın kızı olmaz. Bu yerleşmiş. Ve doğar doğmaz götürüp gömüyor. Gömdüğü için de takdir görüyor. Maşallah diyorlar, bak onuru için ne yaptı adam? Herkes onlar gibi olmaya özeniyor. Çünkü toplum çöküyor. Çöküyor. Çöküşte her türlü saçmalık olağan ve aydınlık, sosyete, biliyor olmanın alameti gibi algılanıyor. Ve bizde Tanzimat'ta, bakın Osmanlı çöküyor. Tanzimat'ta verem olmak modadır ya. Düşüne, ölümcül hastalık ya. Herkes verem olmak peşinde ve hevesinde. Kimler verem olur? Okumuş yazmış insanlar, aydın insanlar, şehirli insanlar, gizli aşk çekenler, derin insanların öyle kolay mı ince hastalığa tutulmak? Ve ne tuhaf, o zaman henüz BCG aşısı da bulunmuş değil, verem olan kurtulamıyor. Bütün toplum verem olmak peşinde. Hatta eczanelerde yuttuğunuz zaman sizi kesik kesik öksürtecek haplar icat ediliyor ki millet sizi verem sansın. <laughs> Düşünebiliyor musunuz? Ve bu 60-70'lere kadar geldi bu verem hevesi. Ve sinemaya, tiyatroya, romana, hikayeye, şiire kadar sindi. Herkes verem olmak peşinde, verem idealize edildi. Düşünün, buradan selam olsun kendisine. Hülya Koçyiğit hemen her filminin sonunda öksürerek, ağzından kan sızarak ölür. Bu bir ideal haline, bu nedir bu? Çökmekte olan medeniyetlerde kimi saçmalıklar çok fazla ciddiye alınır. Saçmalıktır aslında. Daha sonraki zamanlarda bunun farkına varılır. Maalesef böyledir. Ve daha neler neler, pek çok örnekler verebilirim. Bir medeniyet geriliyorsa, çöküyorsa bundan en büyük darbeyi konuşma alır. İnsanların konuşması bozulur. Anlatmak istediğim bundan ibarettir efendim.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince sona erdi.